Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala'nın rahmeti, merhameti, bereketi her birimizin üzerine olsun kardeşlerim. Bugün biri gelse ve bize şunu söylese: dünyanın hali ortada. Ne adalet var, ne bereket var. Hiçbir şeyin tadı eskisi gibi değil. Ne ürünlerde, ne zamanda, ne evlatlarda. Hiçbir şeyde biz huzuru bulamıyoruz ve her sene çok daha kötüye gidiyor. Ama bilin ki bundan daha kötü zamanlar, şu yaşadığımız fitnelerden, imtihanlardan çok daha büyükleri bizi bekliyor dese, ona ne diyebiliriz? Bütün bunlar, ister inanın, ister inanmayın, birazdan aktarmaya çalışacağım, hepsi tam bir film izlermiş gibi bundan on dört asır önce görülmüş kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o zaman sahabilerine çok önemli uyarıları olmuş. Peki kendisi bunu nereden biliyordu? Allahu Teala'nın ona bildirmesiyle beraber. Nasıl ki birçok Kur'an ayetinde görüyoruz, Rabbimiz Celle Celaluhu bildirmemiş olsa, hiç kimsenin haberi olmayacağı konular kendisine aktarılıyor, öğretiliyor, haber veriliyor ve ondan da bizlere kadar ulaşıyor. Yaşadığımız şu devir her ne kadar şikayet ediyorsak edelim ve bundan çok daha ağır imtihanlarla karşı karşıya olabiliriz. Sakın bunu bir felaket tellallığı olarak algılamayın. Bir şeyleri de düzgün ve doğru bir şekilde aktarmamız gerekiyor. O zaman Asr-ı Saadet döneminde yine fitneler yaşanıyordu. Dünya günlük güneşlik değildi. Ama o zaman fert olarak bir Müslümanın fitnelere düşme, fitneler konusunda tecrübe edinme olasılığı belki yüzde beş, yüzde onlardı bugüne kıyasla. Ama sahabeler fitnelerden öyle çekindiler ki ve öyle akıllarına getirdiler ki yüzde yüz konuyu anladılar. Ama tekrar ediyorum, olasılıkları, bu fitnelere maruz kalma olasılıkları belki yüzde ondu. Çünkü yanlarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardı. Dünyada bu kadar bozulma yoktu. Tam tersi bugün, asırlar sonra bu fitnelere maruz kalma olasılığımız neredeyse yüzde yüzleri bulurken, onlar gibi değil, biz fitneler konusunda bir şeylere dikkat etmemeye devam ediyoruz ki onlardan kat kat daha fazla risk içinde olduğumuz halde. Fitne maldan, Fitne eşten, çocuktan, fitne insanın güzelliğinden veya yakışıklılığından ya da ona verilmiş olan geçici imtihan nimetlerinden de olabiliyor. Yani her insanın ferdi olarak fitneleri farklı olmakla beraber ümmet olarak ortak fitneler de olabiliyor. Birincisi, haram, helal hassasiyetinin Müslümanlarda eskisi kadar bulunmaması. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Öyle bir zaman gelecek ki, kişi kazancını helal yoldan mı, yoksa haram yoldan mı kazandığına aldırmayacak. Birinci madde şu an, şu yaşadığımız iki bin yirmi beşte mevcut mu? Devam ediyoruz. Ahir zaman fitnelerinden bir tanesi de Müslümanların giderek dünyevileşmesi ve bu konuda sırf dünya için hırs içinde olmaları ve diğer insanlarla yarışa girişmeleridir. Dünya sevgisinin başımıza neler getirebileceğini şöyle buyuruyor. Yabancı kavimlerin, yiyicilerin birbirlerini sofralarına davet ettiği gibi, birbirlerini sizin üzerinize çullanmaya çağıracakları zaman yakındır. Bu sözü duyanlardan bir tanesi, Ya Resulallah dedi. O gün sayıca az olduğumuzdan dolayı mı biz bu durumda olacağız? Yani bunlar başımıza gelecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki hayır. Bilakis o zamanlar siz daha çok olacaksınız. Lakin sizler bir selin gelip de bir tarafa yığdığı çer çöp gibi hiçbir ağırlığı olmayan kimseler durumuna geçeceksiniz. O durumda olacaksınız. Allah Celle Celaluhu düşmanlarınızın kalbinden size karşı korku duygusunu çıkaracak ve sizin kalplerinize zaafı atacak buyurdular. Bugünü hatırlatıyor mu bu hadis? Birazdan değineceğiz. Hadisin sonunda yine soruyorlar. Zaaf dediğiniz nedir ey Allah'ın Resulü? Buyuruyor ki, dünya sevgisi ve ölümden hoşlanmama duygusudur. Şimdi burada çok az bir duralım. Müslümanların düşmanlarına korku verdiği birçok tarihte yer alan kahramanlıklar okuduk, değil mi?
Nice az topluluklar çok topluluklara galip geldiler. Ama günümüzde şöyle rakamsal açıdan ele alacak olursak Müslümanların sayısı oldukça yüksek. Bir buçuk milyar Müslümandan bahsediyoruz. Lakin az önce okumuş olduğumuz hadis-i şerifte buyurulduğu gibi bir mahalle muhtarı kadar bile dünyada hükmümüz yok. Çünkü biz dünyevileştik ve dünyevileştiğimiz için düşman artık bizi umursamıyor, amiyane tabirle takmıyor. İşte zaman zaman acizane değinmeye çalışıyorum ya, sayının bir önemi yok. Güç derken rakamlara, sayılara, şuna buna bakmayacağız. Nitelik önemli. Biz kaliteli Müslüman olamadığımız için ekseriyetle karşımızdaki düşman da bizi korkacağı, çekineceği bir durumda görmüyor. Buna üzülen insanların imtihanı da elinden bir şey gelmemesi ve kahrolması oluyor. Ahir zaman fitnelerinden bir tanesi de dinin satılıp yerine dünyanın öne geçmesi. Az önce aktardığımız mevzuda olduğu gibi. Bununla ilgili bir uyarı daha var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, salih ameller işlemekte acele ediniz. Zira yakın bir gelecekte karanlık geceler gibi bir takım fitneler kaplayacak. O zaman da insan mümin olarak sabahlar, kafir olarak geceler, mümin olarak geceler, kafir olarak sabahlar ve dinini küçük bir dünyalığa satar. Neuzubillah. Allah'a yemin ederim ki, sizler için ben fakirlikten korkmuyorum. Fakat ben sizden öncekilerin yaptığı gibi dünyanın sizin önünüze serilmesinden, onların dünya için yarışa girdikleri gibi sizin de o yarışa girmenizden ve dünyanın onları helak ettiği gibi helak olmanızdan korkuyorum. Yine iki bin yirmi beşte bunun örneklerini görüyoruz değil mi? Bizler birbirimizle tartışıp dururken, savaşıp dururken, bazı oyunlara gelirken, birbirimizin kuyusunu kazmaya çalışırken, insanların hatalarını tek tek bulduğumuzda, yahu üzüleceğimiz yere, bak görüyor musun nasıl bir açığını, nasıl bir hatasını yakaladım bunun, diyecek hale gelmiş durumdayız. Söyler misiniz bu haldeyken Doğu Türkistan'a, Gazze'ye ne faydamız olabilir? Henüz kendimiz bir araya gelememiş ve kendi kendimize birbirimizin hatalarını, yanlışlarını arayıp dururken. Değerli kardeşlerim, ahir zaman fitnelerinden bir tanesi de bereketsizlik mevzusudur.
İfsat edilen onca ürün var. Tarımdan bahsediyorum. Bundan yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl önce yenen bir domatesle şu an arasında dağlar kadar fark var. Birçok üründe böyle. Bir salatalık aldınız, bir yumurta aldınız, bir domates aldınız, eski tadı yok. İçeriği zaten eskisi gibi değil. Büyük bir bereketsizlik var. Bildiğiniz gibi kuraklıkla karşı karşıyayız. Bereketsizlik sadece yediğimiz, içtiğimiz şeylerde değil, zamanda da var. Yine ahir zaman fitnelerinden bir tanesi, zamanın çok hızlı geçmesi. Kişinin yapmak istediği çok iş olması, onca kolay birçok şeyin üretilmesi, icat edilmesi ama yine de insanın işini bitiremiyor olması. Yine iki bin yirmi beşte bunu yaşamıyor muyuz? Hayatımızı kolaylaştıran çok şey var. Elektrikli süpürgelerden çamaşır makinelerine, bulaşık makinelerine kadar. Hatta kurutma makineleri, birçok şey otomatik. Eskisi gibi şuradan şunu alabilir miyim, nereden bulurum demiyoruz. Marketler hınca hınç dolu. Hatta israfın bini bin para. Sadece bir günde ülkemizde milyonlarca ekmek israf ediliyor, çöpe gidiyor. Yani biz bolluğun içerisinde aslında kıtlık yaşıyoruz. İmkanlarımız çok ilerliyor olmasına rağmen hayatımızı kolaylaştıran ve zamanımızı çok daha faydalı hale getirebilecek çok etmenler var. Bir yerden bir yere artık develer, atlar üzerinde değil, bir, bir buçuk saatlik yolculukla gidiyoruz ki aynı mesafeye bir hafta on günde gidiyorlarmış zamanında. Eskisi gibi ilme çok uzun uğraşlar sonucunda ulaşmamıza gerek kalmıyor. Bakın bir cep telefonundan veya izlediğiniz bir televizyon ekranından bir kulaklık yordamıyla bu yayınları takip edebiliyorsunuz. Ne kadar kolay. Dünyanın öbür ucunda neler yaşanıyor bunlardan haberdar olabiliyoruz. Hayatımızı kolaylaştıran çok şey var ama zamanda bir bereketsizlik var. Nasıl akşam oldu, nasıl sabah oldu, ay sonu nasıl geldi? Bu yaşa ben nasıl geldim? Daha geçen sene şöyleydi. Bunları hepimiz hatırlıyoruz. Zamanda da bir bereketsizlik var. Yine bundan on dört asır önce ahir zaman fitneleri arasında neslin de bereketsiz olmasından bahsedilmişti. Tabi yiyeceklerimiz bunca insan eli, insan oyunu devreye girince, Oyunlar, kazanç uğruna insanların sağlığıyla uğraşanların sayısı arttıkça yediklerimizden de bir şey alamaz hale geldik. Kimyasallar, bir takım oyunlar, şunlar bunlarla şu anda birçok insan tüp bebek merkezlerine koşuyor. Evlat sahibi olabilmek için neredeyse yakında her mahallede bir tane tüp bebek merkezi açılacak durumdayız. Evet, mahsullerde de bereketsizlik var, zamanda da bereketsizlik var, nesilde de bir bereketsizlik var, tam da buyurulduğu gibi. Yine eserlerde okuduğumuz fitnelerden bir tanesi faizin yenmesi ve sıradan hale gelmesidir. Arife tarife lüzum yok zannediyorum. Şu an yüzde doksan bilmem kaçının Müslüman olduğu bir ülkede, isterseniz elinizden geleni yapın, faize girmeyin, bir şey almayın, borçlanmayın ama ucundan köşesinden bir reklamla, bir tanıtımla bile kulağınız aşina hale geliyor. Hatta Ramazan bayramında, Ramazan bayramına özel faiz reklamlarını duyuyoruz radyoda veya izliyoruz televizyonda. Böyle karma karışık bir haldeyiz faiz konusunda. Ahir zaman fitnelerinden bir tanesi de namazın zayi edilmesidir. Namazın öldürülmesi diye de geçiyor bazı eserlerde. Ne demek bu? Maalesef günümüzde yaşadığımız gibi. Müslümanım diyen, hatta çocukluğundan beri namaz kılan insanların namazı terk etmeleri, namaza gerekli önemi, özeni göstermiyor olmaları, kıldığımız bu namazların bizim ahlakımıza sirayet etmiyor olması, şekilden ibaret kalıyor olması, bu da namazın ölmesi olarak adlandırılıyor. Yine yalanın helal sayılması, sıradan olması, binaların ölçüsüz bir şekilde yükseltilmesi, camilerin boyanması, süslenmesi ve israfa varan birçok şey yine etrafımızda görünüyor. Ani ölümlerden bahsediliyor yine ahir zaman fitnelerinden. Belki de tarihte şu an olduğu kadar yeni yeni hastalıkların ve buna bağlı ölümlerin yaşandığı bir tarih yoktu. Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca insan öldü. Hatta kim kimi öldürdü, niye öldürdü, ne öldüren biliyor onu niçin öldürdüğünü, ne de öldürülen niye öldüğünü biliyor. Tam da hadislerde buyurulduğu gibi.
Öyle bir dünya meydana getirildi ki, aynen Afganistan'da, aynen Irak'ta, Suriye'de, Tunus'ta, Cezayir'de, birçok yerde olduğu gibi bir karışıklık meydana getiriliyor. Satın alınan tip olarak veya nüfus kağıdına baktığınız zaman Müslüman görünen ama içten kafirle işbirliği yapan, dinini satanlar vardı ya değersiz bir meta uğruna. İşte bu gibilerin yüzünden kafir bazı yerlerde savaş çıkartıyor, evvela fitne sokuyor, iki Müslümanı birbirine düşürüyor, ardından ırkçılığı, farklı şeyleri pompalıyor, tek bir kazanç elde etmiyor. Orayı karıştırdığı gibi silahları da onlara satıyor. Hem o bölgede istikrarı baltalamış oluyor hem de para kazanmış oluyor. Hem de kaç tane Müslüman ölürse ölsün, kâr kâr diyor. İşte ahir zamanda ani ölümler çoğalacak, aynı zamanda da kim kimi öldürdü, ne yaptı, Müslümanların çok da gündeminde olmayacak bugün olduğu gibi. Bilmiyorum, her akşam veya her gün Gazze'de, Doğu Türkistan'da bugün yeni bir haber var mı diye bakıyor muyuz? yüz on üç kişi dün şehit oldu. Kaç çocuk, kaçı erkek, kaçı kadın bilmiyoruz. Ama en azından bildiğimiz bir şey var ki, o da altmış küsür bin insanın en az hayatını kaybetmesi. Ve tepkisiz, içimiz yanar ve niye sesimiz çıkmıyor, niye bunlar oluyor diyen bir avuç Müslüman olarak sanki bir rüya görüyoruz, bir filmdeyiz, bu gerçek olamaz dediğimiz bir dünyada yaşamıyor muyuz? Tam da iki bin yirmi beşi anlatmıyorum. Sıradan hale geliyor ölümler. Bizim için yüz, beş yüz, bin, altmış bin, altı milyon hiçbir şey ifade etmiyor. Yine ahir zamandaki aktarılan, beklenen o fitnelerden bir tanesi zekatın insanlar için ağır gelmesi. Yani Müslümanlar için zaten farz biliyorsunuz. Malının kırkta birini yani yüzde iki buçuğunu verirken bile eli titreyen, hatta buna bazı bahaneler bulmaya çalışan Müslümanlardan bahsediliyor. Zekat ağır gelecek. Yine o ahir zaman fitnelerinden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'in sanki musiki aleti gibi, yani teannisiyle Şöyle mi okunur, böyle mi okulur acaba, burada şöyle bir name mi olur vesaire. Yani içeriğinin dışında sadece okunmasıyla nasıl güzel okunur, ses tonu nasıl olur, bunlarla ilgilenmek. Yani Kur'an bana ne diyordan öte, sanki bir, çok affedersiniz, ninni dinliyormuş gibi, bir şarkı, türkü dinliyormuş gibi kulağıma hoş geliyor demek. Halbuki yarın o Kur'an bizden şunu da soracak. Sen beni dinledin. Belki günde bir saat, iki saat açtın radyoyu veya okudun. Ne anladın? Ve hayatına ne kadar uygulayabildin? Bunlar sayıldığı zaman ne buyruluyor biliyor musunuz? Biraz daha fazlası var bunun, vakit olmadığı için bununla iktifa ediyoruz. Bunlar, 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 bunlar sıralanıyor ki iki bin yirmi beşte bunların hepsini ve daha fazlasını yaşadığımızı artık biliyoruz. Şu buyruluyor. Bunlar olduğu zaman insanlar kızıl rüzgardan, yere geçirilmekten, suret değiştirmekten, yani bazı kavimlerin hayvan suretlerine dönüştürüldüğünü biliyoruz. Büyük alametlerden, kıyamete yakın olaylardan Allah'a sığının. Hadis olmasa da Süfyan-ı Sevri'nin, Allah rahmet buyursun, çok nokta atışı sözleri var biliyorsunuz. Feraset çok ayrı bir şeydir. Diyor ki, insanların üzerine öyle bir zaman gelir ki kalpleri ölür ama bedenleri yaşar. Yani ne demek? İçe bir yatırım yok. Daha iyi bir kadın, daha iyi bir erkek, daha iyi bir anne, baba, daha iyi bir patron, iyi bir memur, polis, iyi bir kul nasıl olurum derdine düşmeden sadece dışına insanlar yatırım yapacak. Yani kalp ölecek, bedenler yaşayacak. Bunca bakım malzemeleri, milyonlarca, milyarlarca lira gidiyor. Aman yaşlılığım görünmesin, aman şöyle görüneyim, şu modaymış bunu alayım diye. Evet, bu da sıkıntılı bir durum ama sadece bundan bahsetmiyoruz. Şu an yaşayan ölüler gibi değil miyiz? Aynen bu sözde anlatıldığı gibi. Bedenimiz var. Fiziksel manada evet insanız, Müslümanız ama gel gelelim kalbimiz öldükten sonra Allah muhafaza. Vücut olarak şu kıyafette kılıkta olsak veya dilimizden şu veya bu çıktı veya şununla meşgulüz, ne anlamı var? Ahir zaman fitnelerinden bir tanesi de dünyada adaletin artık kaybolma derecesine gelmesi, zayıfların daima ezilmesi ve insanların birbirini önemsemiyor olmaları. Ahirete yakın bir zamanda buyruluyor, öyle imtihanlar, öyle insanların gözyaşları, iç sıkıntıları olacak ki, Birçok şeye şahit olup elden geleni yapamıyor olmak belki de dahil bu hadise. Bir kul o zaman da kabrin yanından geçerken şöyle kabre yapışacak. Yani ölmüş birisi, gömülmüş, üzerine topraklar serilmiş. Keşke bu kabrin içinde ben olsaydım diye dövünüp duracak, ağlayacak. Peki neden bu hale geliyor insan? Kendini de öldüremiyor. Onun haram olduğunu biliyor ama bir an önce toprağın altını görmek istiyor. Bugünü size anlattım mı değerli kardeşlerim? Ve tüm bunlar olurken şöyle buyruluyor. Benim ümmetim rahmete mazhar olmuş bir ümmettir. Allah'ın izniyle ahirette azaba maruz kalmayacaktır. Yani dünyada yaşanan bunca sıkıntılar, imtihanlar hem fert olarak hem toplum olarak, ümmet olarak inşallah günahların azalmasına, azaptan kurtulmaya sebep olacaktır. Lakin burada çok ince bir çizgi var. Bu affa uğrayacaklar kimler olacak? Biz olacak mıyız? Şu an Doğu Türkistan'da, Keşmir'de, Afganistan'da, Gazze'de, birçok yerde inim inim inleyen ve açlıktan ölen insanlarla aynı derecede mi biz acaba affa uğrayacağız? Son olarak şununla bitireyim değerli kardeşlerim. Bu fitnelerden bahsettik. Hepsi bu zamanda yaşanıyor, şahit izlemiştik. İşin bana en ağır gelen kısmını da programın sonuna sakladım. Bir tesbih tanesi düşünün. Bu tesbih tanelerinden bir tanesi koptu. Neden? İplikte bir gevşeklik vardı. Ne oluyor? Hepsi ardı ardına dağılıp gidiyor değil mi? Sadece o kopan yerdeki değil. Bu fitnelerin biri bitti diyelim. Aradan biraz zaman geçti, yeni bir imtihan, yeni bir üzücü olay gelmiyor. Anlatılıyor ki ahir zamanda bunlar bir tesbihin taneleri gibi ardı ardına, bir bitmeden öteki başlıyor. Tam o bitti derken yeni bir şey başlıyor şeklinde olacak. iki binli yılları birçoğumuz hatırlıyoruz. Hadi gençler de dinliyor diyeyim. iki bin beş iki bin on, iki bin on beş iki bin yirmi, iki bin yirmi beş. Şöyle beş sene, beş sene, beş sene, beş sene geriye doğru düşünerek gidersek, her vakit dünya iyiye mi gidiyor, daha da ağır imtihanlara doğru mu gidiyor? Müslümanlar daima daha geriye mi düşüyor, dünyevileşiyor, birbirinden ayrılıyor, yoksa her sene daha birlik ve beraberlik mi oluyor?
Tarımda, yediğimiz içtiğimiz şeylerde her geçen yıl bir öncekinden daha güzel, daha hormonsuz, daha sağlıklı şeyler mi tüketiyoruz, yoksa daha mı kötüye gidiyor işler? Saygı, sevgi veya Allah'ın haramlarına korkmak, çekinmek daha mı iyiye gidiyor, daha mı kötüye? Bu anlattıklarımı sizin cidden dünyaya küsmeniz, moralinizi bozmanız için anlatmıyorum. Ama bu hasbihalimizin başında ister inanın, ister inanmayın diye bir cümle kullanmıştım. Umulur ki bu anlatılanlardan bu aciz ve siz değerli kardeşlerim ibret alırsınız. Peki ne yapacağız? Ne yapacağımız da anlatılıyor, hazırlık yapacağız. Demek ki bundan sonra nasıl ki elli yıl önce yaşayan insanlara bugünkü yaşanılanlar bir ağır geliyor, nasıl bunca üzüntü verici olayları, vay be demek bu zamanları da ben görecekmişim dünyada, bu haksızlıkları, şu saygısızlıkları, bu ahlaksızlıkları, şunu bunu görecekmişim. Diyorum ki bundan yirmi yıl sonra, bundan otuz yıl sonrasını eğer görürsek birçoğumuz aynı şeyleri söyleyebiliriz. Vay be, ben o zaman yaşadıklarımızı fitne zannediyordum. Bugüne mukayese edilemeyecek şeyler. Bu nasıl bir zaman diyebiliriz. O açıdan kendimizi yaptığımız hataları görüp biraz daha frenleyebilmek, dünyada neler oluyor bitiyor. Bu dünyaya ben niçin geldim? Görevim nedir? Ben daha ne kadar kendimi kandıracağım? Diye bu iç konuşmaları hızlandırmamız gerekiyor çünkü bu limandan gemi kalkmak üzere. Allahu Teala şu hayat yolculuğumuzda kendisine nasıl kul olmamız gerekiyorsa öyle kul olmayı cümlemize nasip eylesin. Nasıl dışımıza önem veriyorsak, oturduğumuz yere, kılık kıyafetimize, insanların bizi görmesini istediği şekle bürünmeyi, öyle olmayı, beğenilmeyi nasıl istiyorsak, Allahu Teala'nın rızasına da kavuşabilmeyi ve sırf rızası uğruna sevmeyi, rızası uğruna nefret etmeyi, rızası uğruna ölmeyi ve ey kulum müjdesiyle, ki bu bir müjdedir, bizi affederek Şu dünya zindanından kurtulmayı cümlemize nasip eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, hakkınızı helal edin. Dertleşiyoruz sadece. İnsan konuştukça, kardeşleriyle beraber oldukça biraz daha yüreği serinliyor. Siz de benim kardeşlerimsiniz, her ne kadar sizi görmüyor olsam da, bir avuç olsak da aynı frekansta, aynı yürek atışında olan kardeşlerimsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allahu Teala nasıl burada muhabbet ediyor, burada bir şeyleri tekrar ediyorsa kardeş kardeşe, ahirette, İnşallah cennette de oturup muhabbet etmeyi. Aa, siz demek osunuz, siz de mi bu bizim kardeşlerimizdendiniz diyerek orada hasbihal etmeyi cümlemize nasip buyursun. Amin. Sürçülisan ettik, affola. İmkanlar ölçüsünde bu yayınları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kılık kıyafet, çekim aletleri, şunları bunları falan, bunlara zaten siz takacak insanlar değilsiniz. İnşallah anlatılana bakalım, konuşturana bakalım ve alacağımız derslere bakalım. Hepiniz Allahu Teala'ya emanetsiniz. Ey değerli ve muhterem hayat yolcusu kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.